Az yemek, az söylemek. Efendim bugün her tarafta böyle, yurdumuzda da böyle mide hastalıkları almış yürümüş. Pek çok hastamız var. Hatta yataklar almıyor, koridorlara yataklar yapılıyor, hastalar oralara kabul ediliyor. Bunun tabi maddi nedenleri de var, manevi nedenleri de var. Hazreti Muhammed'in sağlık konularında bize emrettiklerine biraz kulak verecek olursak, bu hastanelerin bu ağırlığı muhakkak kısa zamanda hafifler. Mesela sevgili Peygamberimiz diyor ki, midenizi üçe taksim ediniz. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, midenizi üçe taksim ediniz. Birisini ekmek, yemek, meyve vesaire, birisini su, birisini de boş bırakınız diyor. Acıkmadan sofraya oturmayınız, tıka basa doyarak kalkmayınız. Yemek üzerine yatmayınız. Gönlünüze kasveti kalp arız olur. Bir miktar onu eritiniz. İbadetlerini, yiyeceklerinizi ibadet, ibadeti taatla eritiniz.